Eyvallah Ahmet, hoş geldin. Tamam, Six Sok'tan devam ki. O ne kadar tatlı bebek lan. Oğlum ne kadar güzel bebek abi maşallah. Oğlum ne kadar güzel bebek. Kardeşim TikTok cringe cringe diyorsunuz. Jason Derulo da yapıyor. Jason Derulo.
Make love, not war. Oh, can we just make love?
<laughs> Do this every day, I said often.
But why you gotta act like
White Ryan harbi ne kadar bu arada.
nothing's wrong? Just get ready for work.
Ablam neymiş bu arada ya? Bu abla neymiş oğlum?
Work, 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 work. You can stand under my
Umbrella, ella, ella, e, e, e.
Wanna take you away.
Evet.
Let's escape into the
Otel room service bunlar tarafından yapılsa idi. Rahmetli yapsaydı. Helal lan kız sana. Çok iyi oğlum.
Glow Up LED light strip.
Tamam abi. Var bende led ışık abi şurada. Oo. Helal lan sana kız, manyak oldu. TikTok'ta böyle elemanları çok beğeniyorlar. Beyaz atlet düşkünlüğü var TikTok'ta, bilmiyorum. Aha cellat tarzı hesabımı.
You gon' choose me, baby. It is. Or you could lose me, baby.
Oğlum çocuğun saçları çok iyi.
It is. I need blue strips, baby. It is. You so clueless.
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi amına koyayım.
L Breezy.
Your bitch wanna party with a savage.
Uf.
Saint Laurent Savage in a Aston. Yeah. High end cars and fashion. 21. I don't eat.
Why you always in a mood? Fucking. I'm not in a fucking mood!
Delirmiş kanka. Bitch. Don't let go wait. They that.
They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that?
Dınını.
I'm a for
About love. Hey, what you know about love?
Aşk hakkında ne biliyorsun diyor.
I got what you need. Yeah. What you know about love?
What you know about love?
Yeah. What you know about love?
It's the best thing ever.
Oh. What you know about love? I got what he needs. Oh.
I got what you need.
Oh. What you know about love? I got what you need. Woke up with the sun, a bit the tune. What is the rest?
We about to get it on.
Yeah.
Alright, so
Birleşik Krallık'ta insanlar 1980'de nasıl konuşurdu?
obviously. Alright, so Alright, so obviously.
2000'de.
Alright, obviously.
Komik de değildi.
Chest to chest and now we're face to face. I wanna take you away.
Ablam inanır mısın sana turuncu çok yakışmış biliyor musun? Ben senkron 457 gün sevgilisiz. Belli ki bir kolu sağ kolu belli ki çok hani 31'den kaslanacak şakası geliyor belli ki.
For you to call back. And normally I would just forget that, except for the fact.
31 şakası.
It was my birthday, my stupid birthday.
Toast to the
How to no hair Taiwan. Saç bağlama videosu.
ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your.
Evet. Evet. Evet.
Memories bring back, memories bring back your. There's a time when I remember when I did
Amına koyayım, keşke saçım olsaydı.
not know no pain. When I believe in forever and everything will stay the
Bu kız Bella Poarch. Manyak.
Go, daddy, go. We about to gain that hook.
Go daddy go.
Now pass it to my bro, let's go.
Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım?
Ay.
Ne oluyor amına koyayım?
Olha lá, joga de novo.
How to get any
Ne oluyor amına koyayım ya? Kol bükücü. Kemik mi yok anlamadım. Dirsekten üstte kemik yok. Ha, olabilir.
Any girl's attention at a party. Quick glance, smile, look at a friend.
Ha.
3.
Take a drink, look away. And hard, look at your bra gone. Slow, bigger. She's all yours.
I don't wanna be a play. I don't wanna be a play. Damn, I don't wanna be a player. I just want you to wine slow on me like a Jamaican.
Yani bu TikTok'ta kızların böyle mimik yapması çok tutuyor. Hani mesela bu tarz.
Damn, I don't wanna be a play.
Hani şöyle falan.
Mustafa, sonunda seveceğim tarzda TikTok'lar izledim lan.
Kanka bunlar yurt dışındaki TikTok'lar. Ben zaten böyle TikTok'ları kendim izliyorum. Burada Türk TikTok'ları izliyorum. Genelde benden Türk çıkmıyor benim sayfamda.
I don't wanna be a player.
Bak suratındaki ifadeleri görüyor musun? Bunlar çok tutuyor.
I just want you to wine slow on me like a Jamaican.
Helal lan. Zınk.
En iyisini bile yanıma çırak almışlığım var benim.
Baba.
Sessizliğime aldanıp üstüme gelmeyin. Hepinizi bozarım.
Kötü huylarım, hatta güzel dostlarım, senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Kötü bir TikTok'tu, hiç sarmadı. Ne oluyor kanka?
Ahmet
Ne oluyor kanka?
TikTok güzelmiş, bunu sevdim.
Ya Doruk sen zaten nerede libidolu işler var online oluyorsun amına koyayım.
Buna bayıldım. Ondan.
Amına koduğumunu seni.
Kaya'nın Kendine İyi Bak şarkısındaki bir menekşe kokusunda seni aramak var ya demesi ve menekşelerin kokusuz olması.
Ya abi. Bu fazla bak. Kanka. Fazla romantizm beni delirtiyor amına koyayım. Ya ne gerek var kanka?
Kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Kötü TikTok.
Senin için terk etmedik mi?
<laughs> Ya çok iyi amına koyayım. Ne oluyor ya? Arkadan çocuk niye?
Özlemişsin besbelli tenimi.
Çocuğun bir şansı vardı, onu direkt de kullandı, kaybetti.
Dur dur. Dur kanka bunu hoş geldin Emre. Bunu kaçırmamamız lazım.
Özlemişsin besbelli tenimi. Sarılmandan belli, kıracağım mı belimi? Ha? Çok canım acıdı. Çeksene elini. Çek, çek, çek.
Kötüydü. Kötüydü.
Hiç yakışmamış. Hiç yakışmamış.
Hiç sarmadı bu TikTok.
Kötü huylarım, hatta güzel dostlarım, senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi
<laughs> Ananı sikeyim şamara bak. Uf. Ablam. Ablam.
Alo, ben banka soydum da. Evet.
Ben bankası evet. Beni lütfen tutuklarsanız çok sevinirim. Aynen o hanımefendi özellikle o tutuklarsa çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, iyi günler. İhbar edersin yani kendini bu abla polis olsa.
Kelepçe serbest ama job getirmeyin falan.
Aynen kelepçeye zaten okeyim ama job mop sarmıyor. Sardı. Ne? Niye?
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
Ananı sikeyim.
Ne?
Hiç.
Ya Doruk Allah'ını seviyorsan.
Bir mesaj geldi de, bir mesaj geldi de.
Doruk bir siktir. Ya bir siktir git amına koyayım artık ya. Kanka onlar TikTok dizisi için ya. Böyle bir motor lazım ya bu arada.
Bu arada o motor tırt kanka.
Ya işte genel motor istiyorum. Ama yani
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi.
bayağı iyi patlayacak gibi parça.
Cemoloko mu?
Oğlum kızı niye öptün? Rusya'da var ya adamın amına koyarlar böyle bir şey yapsalar. Kurgu. Üf. Üf yakışıklı. Karizma. Ne oluyor? Aha mevzu var yine belli ki.
Ne bakıyorsun oğlum öküzün trene baktığı gibi.
Trene kaç kişi binmiş diye bakıyorum.
Sikti lan. Sikertti. Chat. Elemanın amına koydu chat. Oy.
I used to be so beautiful, now look at me.
Ne oluyor ya? Kanka bu asma kilit kolye artık bir bizi salsın. Şu bak klavyeyi yemin ediyorum çaprazlama götüme sokacağım artık ya. Delireceğim ya. Asma kolye ne am? Asma kilitten kolye mi olur amına koyayım ya?
Kanka ben ne yapacağım biliyor musun? Millet kafasına boynuna takıyor. Ben gideceğim botlarım çalınmasın diye ikisini birbirine kilitleyeceğim bu şeylerle amına koyayım.
Çok mantıklı. Bak bu hesabı mantıklıymış amına koyayım ya.
<laughs>
Ya yakışıklılığına bir şey demiyorum ki. Eleman eli yüzü düzgün çok güzel bir çocuğa benziyor da ne alakası var ya? Bak asker taktiğiymiş lan.
Aynen kanka. Asker taktiği. Tak diye takıyorsun falan.
Devam et. Devam ediyorum izninle dost. Lan arabaya bak. Amsterdam mı ne amına? Am ne amına koyayım? Am yazıyor şurada. Chat gördünüz mü? <laughs> Chat bak am yazıyor. <laughs> 4.12 mizaj.
Her şeyi de seks şeye çekme amına koyayım.
4.12 mizaj. Çok hoşuma gitmiyor kanka. Direkt kulağa alıyorum. Odağımı başlıyorum muhabbete.
No. You can't have that.
Hizmette sınır yok, para var kartta.
Mert o kim?
Kardeşim aşkım. Jacuzzi'de sızmış elinde.
Mert o kim?
Kardeşim.
Yalnız o da benim kardeşim.
Kaybolan kardeşlerim.
Hadi buyur.
Bir günüm maaşım adalet mi? Tek eğlencesi jet ski raft.
Seni kim yarattı annem?
Karizma.
Allah'ım yarabbim bugün de var ya
Peygamberimiz
Bu sana ilk bağışım, izler misin ciğerim lütfen?
akıyor birader, akıyor.
Midyeci Ahmet hayalini gerçekleştiriyor.
Midyeci.
Bakabiliriz kanka ileride.
Ki? Dinimiz, kitabımız.
Bana para ver, bana para ver. Düzgün canım istersen vereceğim. Abicim para verir misin? Veremem, veremem.
No need bir TikTok. No need bir TikTok. Oğlum. Oğlum çok iyi lan. Bir daha at lan. Bir daha at lan. Adamsın lan sen. Oğlum bir tane daha mı?
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Aa, gece gece keyfim yerine geldi amına koyayım. Aa.
Mesleğin ne?
Babayım.
Aa, aşkım. Bakın. Hayatımın aşkı. Burada. Güzelim, nasılsın? Kız Kulesi adamdır. Kız Kulesi daha iyi. Denizin ortasında amına koyayım. Bir şey söyleyeceğim. Sushi, Zafer, Efe'nin dayı TikTok'larından bulsanız onlara da bakalım bir. Kasık fıtığı. Öldü oğlum kız.
Kafanı yorma, kendini kolla bak her şey yolunda. Hadi bak oradalar, hadi koş onlara. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık.
Ben düşmem, düşüşler de yakışmaz bana.
Aa, reis geldi.
Düşmemi bekleyen çakallara inat. Yürüyüşüme hasta olan aslanlar var hala.
Dört tane çakal bir araya gelmiş. Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Niye ya? Ben bunu yapsam var ya, annem beni bir döverdi. Annem bir döverdi beni. Duvara bir içecek atacağım. Annem de onu ondan sonra duvardan temizledi. Var ya, dayağı yedim bile. Şu an izlerken dayak yedim annemden. Bir daha izleme.
Diye konuşuyor.
Kanka kameraya bakmayacaksın, göze bakacaksın.
Kanka yeni mata evet biraz takla olabilir. Takla atmamız lazım. Deneyeyim bir tane takla. Düz takla atabilirim. Hani normal. Ama yani böyle havada
Atsana. Şurada atsana bir tane.
nasıl atacağım?
At köşede. Şu köşede bir tane at.
Kanka atlayamam ya. Normal standart kafamın üstünde.
Ya bildiğin normal at işte oğlum ya. Atarsın atar. Yaparsın sen.
Ya siktir git amına koyayım.
Kanka yaparsın bak. Aç arayı, orada büyük bir alan var. Sen sığarsın. Orada bir takla atsana bize.
Kanka bunu deneyip yapacağım. Boynumu kırmak istemiyorum.
Kanka kırmazsın ya. Hadi yaparsın.
Salak mısın ya? Takla attım.
Kanka yaptın. Bir tane yastık al, kafanı koy üstüne. Oradan cüp diye bir takla hadi.
Kanka normal takla mı?
Normal takla. İstediğin gibi takla olsun yeter. Bize bir takla.
Kanka normal yerde böyle bir yuvarlanabilirim.
Tamam yuvarlan bize bir takla hadi bak. Burada 1500 kişi var.
Niye ya chat?
Bak burada 1500 tane dostum var. Artı ben varım. Artı izleyicilerim var. Bak şurada bir takla at bize be.
Ya kardeşim. Bak atabileceğim takla şey hani
Muti. Muti.
muti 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 muti. Kanka şu an bu arada bir şey fark ettim.
Hadi. Ya ne don mu yok altında?
Acayip çişim var kanka.
Ya amına koyayım. Tamam gelirken yastığı da al gel.
Kanka hayır ya, siktir git ya.
Kanka işerken düşün. Bak herkes yarılıyor. Muti.
Kanka istemiyorum.
Muti. Kanka yaparsın bence. Ya istemiyorsan tamam yapacak bir şey yok. Ben ne diyeyim ya ısrar ettim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Amına kodum.
Tuvalette ve o zaman ben çişimi yapmaya giderken takla atarak gideyim. Buna ne diyorsunuz? Böyle takla ata ata çişimi yapmaya.
Amına koyayım. Normal takla atmıyorsun <laughs> bize. İşemeye takla atarak.
Evet klozete kadar takla ata ata gideyim. Şey gibi, tekerlek gibi kanka, böyle vır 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 yuvarlana yuvarlana.
Yuvarlana yuvarlana.
Ama siz görmeyeceksiniz. Siktir git bir daha gelme demiş Fatih Oğuz. Bekle kardeşim. Senin bir chat loguna bakalım hemen.
Ba
Dur dur dur, silmeyin ya. Şimdi bakamayacağım.
tamam hadi git işe ya.
Bunu izlemedik mi oğlum?
En iyisini bile.
Bunu izledik işte.
Ha?
Bunu izledik.
Hayır. Bunu izledik. Lan iki video da aynı mı?